Ben bunları altmış yıllarının sanat ortamından getiriyorum. Çünkü ben elli dokuzda Mimar Sinan Üniversitesi bugünkü adıyla, o zaman Devlet Güzel Sanatlar Akademisi'ydi. Türkiye'de sanatın yani insanın hayatına girmesi daha da olmuş değil. Yani bunu ben özellikle söyleyeyim. O yüzden ben ve çevremdeki dostlarım hepimiz birer e, sanatın, hiç sevmem o kelime ama misyoneri ya da yayıcısı, tanıtıcısı olarak, yani öğretim üyesi olmak tamam bir görev, bir kısım öğrenciye eğitiyorsunuz ama üniversitelerin halkı da eğitmek gibi bir görevleri var. Biz, ben kendi adıma, Erol da öyle, biz sanatın gönüllüleri olduğumuz için, ne bileyim sanatı yakından tanıma fırsatlarımız olduğu için ve yani öyle bir e, coşku yaşardık ki biz ülkenin nereden nereye gittiğini babalarımızdan duyduk, dedelerimizden duyduk ve bu günlere gelmenin ve bir de çağdaş ileri bir toplum düzeyine çıkmanın böyle heyecanıyla, hırsıyla, intikam alırcasına bunu yapmanın belli görevlerde olmanın gereği olarak düşünerek bunu yapardık. Onun için ben size bütün sanatçılar adına teşekkür ederim. Burada hem çok güzel bir ortamı, sadece resim, heykel değil, tiyatro, opera, bale, caz, bütün bunlarla beraber sanatları kucaklaştırdığımız için böyle bir ortamda olmaktan ben büyük bir onur duydum. Hele Erol kardeşimle biz birbirimizi hep sevdik. Daha ne söyleyeyim? Öyle değil mi?
Canım hocam benim ya. yirmi yıl mimarlık yaptım. yirmi beş yıldır da resimle ilgileniyorum. Ama bütün ömrüm boyunca elli beş yıldır da şarkı söylüyorum bir yandan da. Bu resim işini de iki bin bir krizinde başladım. Mimarlık ofisimde arkadaşlarıma dedim ki artık hobilere ayıracak zamanınız var arkadaşlar dedim. Mahir Güven sevdiğim dostum, kardeşim. Onun atölyesine gittim. Bana resmi öğret dedim. Ne yapacaksın dedi. Ya hiç kafamda bir şey yok dedim. Resim öğrenmek istiyorum. Çünkü akademi öğrencilik yıllarından beri resim biriktiriyorum. İlk aldığım bir Bedri Rahmi e, resmiydi. Ondan beri e, bugün aşağı yukarı iki yüz elli üç yüz resme varan bir koleksiyonumuz var. Devrim abinin de bende bana hediye ettiği çok güzel bir resmi var. Tablo, yağlı boya tablosu var. beş yıl Mahir'in atölyesinde resim çalıştım. Ben mimardım, iyi çizim yapıyordum. Desenim iyi. Ama resmin deseniyle mimarinin deseni çok farklı.
Biz mimarlar düşünerek, böyle hafif titreterek düşünceli çizgiler çizeriz. Ressamlar daha reflekslerle çizgiler çiziyorlar. O reflekslerle ben bir yıl desen çalıştım. İyi olduğumu zannettiğim bir anda yine Mahir Hoca bana çizgi kaliten eksik dedi. Sonra onu düzelttim. Daha sonra yağlı boyaya geçtim. Devrim abinin atölyesinde de baskılar yaptım.
Gravür,
Gravürler bastık birlikte. Sonra bana yıllar sonra ya hatta böyle ara ara beraber resim sergisi açalım der. Ya hocam derdim, ben seninle nasıl yaparım ya? Ama o e,
ama oluyormuş bak, güzel bir sergi oldu ya.
ısrar edince ben de e, bu üçüncü, dördüncü sergimiz, bu dördüncü sergimiz.
Evet.
Önce Ankara'da açtık.
Kuşadası.
Kuşadası'nda açtık.
Mersin.
Mersin'de açtık. Şimdi de buradayız. Burası da hakikaten çok etkilendim ben bir mimar olarak. Bu mekandan çok etkilendim. Bir dam burası, yani ahır dediğimiz eski bir ahır ama Nazan ve Ercan Kesal kardeşlerim diyeyim, değerli sanatçılar. Hakikaten burada müthiş bir dekorasyonla, mimariyle e, müthiş bir vaha yaratmışlar. Burada bir sanat galerisi var. Yanında atölyeler, başka galeriler, bir amfiteyatro var. E, çeşitli konserler, caz konserleri, e, klasik müzikler, e, çeşitli sanat faaliyetleri, eğitimler veriliyor. Hakikaten müthiş bir yer. Küratörümüz, bizim sevgili dostumuz, bu Yan Yana sergisini
Adını da o icat etti.
Evet, o şey yaptı.
Kurguyu da o yapıyor.
Evet.
Yani Türkiye'de bizim zamanımızda küratör falan yoktu.
Değil mi?
Ressam çok azdı. Yurt dışına giden sergilere sergi komiseri denirdi.
Ya.
Akademiden bizler giderdik. Fakat o komiser değil, general gibi maşallah.
<laughs> Evet.
Değil mi?
Bizi heyecanlandırıyor. Bir telefon ediyor. Hocam diyor, şimdi şöyle bir yer var <laughs> falan diye bir başlıyor konuşmaya. Biz tabii tamam filan. Ben Devrim abiye soruyorum. O tamam deyince ben zaten tamam diye. Ama iyi ki de gelmişiz buraya. Hakikaten çok hoş bir atmosferdi.